Evet sevgili Bitlis T V izleyenleri, bugün halkın içine Bitlis'te karışıyoruz. on bir ayın sultanı Ramazan ayının arefesinde Bitlis halkının görüşlerini alıyoruz. <laughs> Ramazan geldi, ne düşünüyorsunuz? Bu sene Ramazan nasıl geçecek?
Ramazan inşallah güzel geçecek. Hayırlısıyla bütün insanlar hoş görüşünde, yani insanlık bakımından hürmet, namazında, niyazında, sağında, solunda iyi geçinmesi gerekir. Ne mutlu ki Ramazan bize nasip olduğu için çok mutluyum, memnunuz.
Peki sizce?
Öncelikle tüm İslam aleminin ve bizleri izleyen tüm Bitlisli hemşerilerimizin, Bitlis T V izleyicilerinin aziz mübarek Ramazan-ı Şerif hayırlarını kutlar. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Rabbim sağlık, mutluluk, huzur versin diyorum. Tabii ki bizim bu Ramazan-ı Şerif'i sanki biraz burukmuş gibi, bir yanımız eksik gibi geçirecekmiş gibi bir hava var. Bu da neden teravih namazları inşallah kılınır. Bizler tekrar teravihte tüm e, Müslüman kardeşlerimizle birlikte buluşmak ümidiyle diyorum. Güzel olacak inşallah. Rabbim ilk önce bu Ramazan-ı Şerif'in hatırına versin. Bu hastalığı ülkemizden, tüm İslam aleminden defu perişan eylesin.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet, mübarek Ramazan-ı Şerif artık geldi. Yarın ilk orucumuzu tutacağız. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz?
Öncelikle e, tüm İslam aleminin Ramazan'ı kutluyorum. İyi geçmesini diliyorum. E, nasıl söyleyeyim? Bu salgın var. İnsanların dikkat etmesini istiyorum. Biz de dahil olmak üzere. Sosyal mesafemizi koruyalım, maskemizi takalım. Yani bu konuda e, gayret gösterelim. İbadetimizi yapalım, namazlarımızı kılalım, orucumuzu tutalım. Çevreye zarar vermeyelim. Yani her türlü ne gerekiyorsa onu yapalım.
Ramazan'dan beklentiniz nedir? Sizce bu sene Ramazan nasıl geçecek?
Ramazan Allah'ın izniyle güzel geçecek yine. Yani beklentimiz o. Yani güzel geçmesini bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, mübarek Ramazan-ı Şerif geldi. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz?
Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Valla işte bu hastalık olduğu müddetçe ne bir ibadet yapabiliyoruz. Doğru dürüst teravihe gidemiyoruz. Camiler yasaklandı zaten. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Peki sizce Ramazan bu sene nasıl geçecek?
Valla Ramazan serin olacak inşallah.
Mübarek Ramazan-ı Şerif geldi. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz?
Allah herkese nasip etsin bu Ramazan. Ramazan iyi bir şeydir. Vallahi on bir ayın sultanıdır bu.
Peki,
Yani herkese tavsiyem, herkes bu Ramazan'dan nasibini alsın ve orucunu tutsun. Bu Ramazan güzel bir şeydir. Herkese nasip olmaz. Bak bu Müslüman insanlarına bu bir şeydir. Bu bir mesela bir Allah yolundan giden e, berekettir bu. Herkese nasip tavsiyem, herkes bu orucu tutsun.
peki sizce bu sene Ramazan nasıl geçecek?
Bence daha güzeldir. Allah'ın izniyle her şey güzel olacaktır.
Mübarek Ramazan-ı Şerif geldi. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz?
Allah milletimize hayırlı uğurlu etsin. Allah bütün vatandaşın yardımcısı olsun. Bu azaptan bizi kurtarsın İnşallah. Tüm e, Bitlis milletinin Ramazan'ın şerefini kutlarım. Hayırlara vesile olmasını dilerim.
Peki çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Mübarek Ramazan-ı Şerif geldi. Bir esnaf olarak siz şu an ne düşünüyorsunuz? Millet artık geldi, alışverişini yapıyor.
Müslümanlara, bütün Müslüman kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun. İyidir. Bizim memleketin Ramazanı güzel olur. Allah'a çok şükür bu sene de inşallah selamet bu hastalıkta gider, güzel bir şekilde Ramazan'ımızı geçiririz kardeşim.
Peki sizce bu sene Ramazan nasıl geçecek?
İnşallah iyi geçecek kardeşim. Yani iyi geçmeyi de temennimiz o zaten. Allah'ın izniyle iyi geçer. Biz de güzel.
Mübarek Ramazan-ı Şerif geldi. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz?
Öncelikli olarak başta kendi memleketimiz olmak üzere tüm İslam aleminin Ramazan ayını en içten dileklerimle kutluyorum. Sağlıklı, huzurlu, bereketli bir ay olması dileğiyle kavganın, gürültünün, toplumumuzun iyi bir şekilde yön vermesi adına tekrardan tüm İslam aleminin Ramazan ayını en içten dileklerimle kutluyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler, kolay gelsin.
Evet, mübarek Ramazan-ı Şerif geldi. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz?
Ramazan-ı Şerif başım üstüne geldi. Ramazan-ı Şerif çok seviyoruz, çok mutluyuz. Her ümmette Muhammed her sene Allah onu üzerine getirsin.
Peki sizce bu sene Ramazan nasıl geçecek?
Çok iyi geçecek. Çok iyi bir Ramazan geçecek. Sıkıntı olmasın inşallah. Hiçbir sıkıntı yok abi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sana da Allah razı olsun. Allah herkesin nasip etsin Ramazan.
Mübarek Ramazan-ı Şerif geldi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz?
Mübarek Ramazan-ı Şerifimiz tüm İslam alemine hayırlar getirmesini diliyoruz. Tüm İslam aleminin Ramazan-ı Şerifini şimdiden kutluyoruz. Rabbim utandırtmasın. Mutluyuz, huzurluyuz, bol bereketli Ramazan-ı Şerifler diliyoruz. Rabbim bu Cenab-ı Allah inşallah bu pandemi döneminde yaşadığımız sıkıntıları da bir an tez, bir an önce başımızdan def edip götürmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Rabbim herkese hayırlı, mübarek e, Ramazan-ı Şerifler diliyoruz.
Ramazan-ı Şerif geldi. Mübarek on bir ayın sultanına eriştik. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Neler hissediyorsunuz?
Bu konu hakkında öncelikle Ramazan ayı ülkemize ve ilimize ve bütün Müslüman alemine hayırlı olmasını diliyorum. İşte Ramazan-ı Şerifimiz geldi işte.
Mübarek Ramazan-ı Şerif geldi. Artık yarın ilk orucumuzu tutacağız. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne hissediyorsunuz?
Tabii Ramazan'ın gelmesiyle içimize doğan yeni bir heyecan, yeni bir neşe. Tüm Müslüman aleminin Ramazan şerifini kutluyorum, tebrik ediyorum. Ramazan telaşı, gördüğünüz gibi piyasalar canlı, esnaf Ramazan telaşında. Umarım her şey hayırlısı da olur.
Peki, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun, iyi günler.